Biz önce bir video izleyelim. Zamanla sohbet, sohbetimiz falan döner.
Yabancı bir paravanın iki ucunda. Birbirlerini görmeden konuşacaklar. Sorulara cevap verecekler. Belki gülecekler. Belki de duygusal olarak
Yani diyorum ben size. Ben, bu, ben, ben ne izlemek istiyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Buraya süper modeller gelecek. Buraya süper modeller gelecek abi. Erkek de aşırı yakışıklı olacak. Kız da aşırı güzel olacak abi. Ancak o zaman gözümüz do- doyar yani. Haksız mıyım?
bir bağ kuracaklar. Kör buluşma paravan başlıyor.
Tako şu şarkı söyleme uygulamasına biz de girsek ya. Rane falan yaptı. Ne uygulaması lan öyle?
Bugüne kadar toplamda kaç kişiyle beraber oldun?
Flört olarak olmuştur bayağı.
Karaoke. Gözümüz değil gönlümüz doysun.
Kilo kaç bu arada? Onu da sor, sormadım.
Ya sikerim gönlümüzü ya. Bir kere de gözümüz doysun ya.
O sorulmaz kardeşim dedi.
Söylemeyeyim artık.
Kızlara sorulmaz değil mi?
üç, iki, bir.
Ya yürü git ya.
Buyurun. Bir kendinizi tanıtın. Ondan sonra başlayalım. Önce sen tanıt.
Ben Azra, on sekiz yaşındayım. Genellikle evde yatıyorum ya da geziyorum dışarı çıkıp tek başıma.
Bu nasıl on sekiz oğlum? Abi siz on sekizlere bir aşı falan mı vuruyorlar? Ben anlamadım. Size yemin ederim ben on sekiz yaşındayken şöyle bir şeydim ya.
Öyle çok da bir arkadaşım yok.
Vitaminsizdim arkadaşlar. üç tane vitamin vitamin eksikti benim ya.
O yüzden genelde tek gezerim. Gezmeyi de çok seviyorum. Bu kadar.
Hı hı.
İsmim Emir, yirmi yaşındayım. Aktif olarak çalışıyorum. Açıktan da web tasarım ve kodlama okuyorum. Ve ayrıca de spor yapıyorum. Hayatım spor yani.
Evet arkadaşlar, birbirinizi tanımaya başlayabilirsiniz.
Tamamdır. Nasılsın, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Sen nasılsın? Senin nasıl gidiyor?
Benim de iyi gidiyor. Kaç yaşındaydın bu arada?
on sekiz. Başta dedim, dinlemedin mi?
on sekiz. Dinledim de unuttum yani ya.
Peki.
Okey, sorularla daha güzel ilerleyeceğinizi düşünüyorum.
Dinlememiş kralım ya.
İlk soruyu sen soruyorsun.
Soralım. Bir günlüğüne karşı cins olarak
Oha bu liseye mi gidiyor? Oğlum lise on sekize şey olmuyor mu? Bitmiyor mu? on sekize girdikten sonra. Yani bitmiş olması lazım kızın lisesi.
uyansan ilk yapacağın şey ne olurdu?
İlk önce aynada kendime bakarım. Yüzümü cildimi düzeltirim.
<laughs>
Bakımlarımı yaparım muhtemelen bir kadın olarak. <laughs> Ondan sonra eğer bir erkek arkadaşım varsa erkek arkadaşımın yanına giderim. Sarılırım. Ondan sonra geri gün hayatıma devam ederim.
Dümdüz hiç sorgulamadan devam akarsın yani.
Değil mi? Bir
on ikinci sınıf. on ikinci sınıf mı oluyor? Ben bitmiş oluyor zannediyordum.
insanı ilk gördüğünde nelere dikkat edersin?
Ya bana verdiği enerji, samimiyeti yeterli benim için ya. Onun dışında çok bir şeye çok gerek yok. Aslında ilk verdiği vibe, yani o sıcaklık, samimiyet yeterli benim için.
Hı hı.
Peki dış görünüş mü sence, karakter mi?
Karakter, kesinlikle karakter. En son ne zaman ciddi
Arkadaşlar inanmayacaksınız ama ben de karakter diyorum.
bir ilişkin vardı ve neden bitti?
altı ay önce en son ciddi bir ilişkim vardı. Farklı toksiklikler vardı, ayrıl barış oluyordu. O yüzden bitirdim. Yani bir yerden sonra bence toksik ilişki sarpa sarıyor. Hoş olmuyor. O yüzden tamamen kalıcı olarak bitirdim.
Ne kadar
Tamam tamam yalan söyledim ama önce görünüşe bakarım sonra karaktere bakarım.
bir ilişkiydi bu?
üç yıl.
üç yıl.
Aynen.
Maşallah.
Ha? üç yıl.
Daha önce hiç aşık oldun mu? Olduysan o ilişki neden yürümedi?
Daha önce hiç aşık olduğumu düşünmüyorum. Zaten en uzun ilişkim beş aylık falan da o da uzak mesafeydi. O yüzden aşık olduğumu da sanmıyorum. Daha önce çok
Peki ilk görüşte aşka inanır mısın?
İlk görüşte aşk. Ya ben tanımadan
İlk görüşte aşka inanır mısınız? Abi Atatürkçü müsün? Ne demek istiyorsun Atatürkçü müsünden? Abi zaten görünüş kötü olan bir insanın dikkatini çekmez ki. Aynen öyle arkadaşlar. Şimdi yani biz böyle bir şey olmamıza gerek yok. Ya abi ilk önce ee, görünüşe falan önem vermezsin. Görünüş dikkat çeken şey, inanmam. Ben ilk, ilk görüşte aşka inanır mıyım?
aşık olabileceğimi düşünmüyorum bir insana.
Yani dış görünüşe aşka inanmıyorsun.
Bilmiyorum ya.
Birazcık daha tanıman lazım.
Hiç olmadı çünkü başıma hiç gelmedi.
Evet, kesinlikle lazım.
Güzel.
Sen genel olarak sanırım karaktere daha fazla önem veren birisin.
Evet.
Çünkü abi genel olarak erkekler bence şey ya, yani böyle uf, kıza bak, uf, kıza bak, uf, bunu oğlum falan ya, ama herkese yapıyorum ki ben zaten onu.
Dış görünüş bir tercihin var mı? Şöyle kişilerden hoşlanıyorum, daha fazla çekiliyorum ona dediğin birileri.
Abi geçen bana flört şey dedi, bana soksana dedi.
Ya benden uzun olsun birazcık.
Ya sen ne diyorsun ya?
Sadece ben biraz uzunum doğal olarak.
Hı hı.
O kadar. Onun dışında bir şey gerek yok aslında.
Boyun kaç senin?
bir yetmiş.
bir yetmiş senin.
bir seksen beş.
Hı hı. Tamam.
Okey miyiz?
Olur.
on beş santim yeter canım.
Böyle.
İdeal ya.
Ya abi yani Atatürk'ten nefret ediyorum.
Son ilişkinde yaptığın en kötü şey neydi?
Atatürk'ten ben niye nefret edeyim? Salak mısın ama? Atatürk'ün ülkesinde yaşamışım. <laughs> Büyümüşüm.
Sanırım onu dinlemeden yargılamaktı. Ya bence bir insanı dinlemek ilişki içerisinde çok önemli. Dinleyip düşünmek özellikle çok önemli. Dinleyip düşünmeden bazı şeyleri yargılamak ilişkiyi toksiklendiriyor. Ve karşılıklı bu böyle devam ediyor. O beni dinlemiyor, ben onu dinlemiyorum. Bir yerden sonra bitmiş oluyor. Yani bence en büyük hatam bir insanı dinlememek.
O yüzden o ilişkinde sen onu dinlemediğin için bitti yani.
Karşılıklı ben onu dinlemedim, o beni dinlemedi. Bir yerden sonra toksikliğe bağladı olay ve bitti yani.
Hala peki içinde ona karşı bir his falan bir şey var mı?
Toksikliğe bağlarken vardı ama son ayrılığım, zaten hep ayrıl barış oluyordum. Son ayrılıkta tamamen bittiğini düşünüyorum. Zaten altı ay bir süreç geçti. En uzun ayrılığım bu oluyor yani. O yüzden şu an içimde herhangi bir his yok.
Peki tamam.
Engelleştiniz mi?
Evet, her yerden.
Bundan önceki en uzun
Ben şimdiye kadar hiçbir kızı engellemedim bu arada. Böyle ayrılıp da engel falan.
ayrılığınız ne kadardı?
Öyle şeyler.
İki ay.
Ayrıl barış yapmak hiç benlik bir şey değil yani. Benim için bir kişiyle ayrıldığımda bir daha ona karşı hiçbir şey besleyemem. Mümkün değil.
Ya bence çok sevince yine tekrardan deneme hissiyatı insana geldiği için yine de anıların hatırına özellikle anılar seni tekrardan bağladığı için bence deneyebiliyorsun ya.
Ben de engellemedim.
Korkmuyorsun bazen, seviniyor.
Sonra kime yazsam engellersem.
Peki sevgin bitti mi ona karşı?
Ya senle çok benziyoruz ya.
E bitti.
Artık bundan sonra denemeyeceğiz.
Yok, yok.
Evet arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Bir taraf diyor ki benim için ayrılık nettir ve kesindir. Bir daha asla geri dönüş olmayan bir yoldur. Bir tarafta diyor ki bir kişiyi çok sevince ona karşı tekrardan tevazu gösterebiliyorsun ve tekrar deneyebiliyorsunuz. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağı yorum kısmında belirtmeyi unutmuyorsunuz. Devam edebiliriz.
Şu ana kadarki en tuhaf veya en komik flört randevu anını anı- anlatır mısın?
Bunu biraz düşünmem lazım.
Düşün. Çok dateleşiyor musun? Date'lere çıkıyor musun çok fazla?
Yani ara ara çünkü hani bir insanı çok kolay sevemiyorum.
Hı hı.
Yani benim için zaten eğlenceli olması lazım, enerjik olması lazım. Bu kadar da çok yok. O yüzden yine bir düşüneyim. Bir date'e çıktım. Benim burada iki tane piercingim vardı. Dedi ki bunlar niye var dedi. Hani hiç hoş durmuyor. Ve hani vapurda giderken onları çıkarmıştım direkt. Hani tamam hani sevmiyorsan çıkarayım yaptım.
Hmm.
Sanırım buydu yani.
Sonra da ikinci date'e çıktınız mı onunla?
Bravo. Bravo.
E, hayır.
Anıl hoş geldin.
<laughs>
Aleykümselam.
Bugüne kadar toplamda kaç kişiyle beraber oldun?
Çok ilişki yaşayan biri değilim. Bu zamana kadar galiba dört kişiyle beraber oldum. Onun dışında da herhangi biri olmadı. Sama, bu zamana kadar dört diyebiliriz yani.
Peki ilişki olarak mı yoksa flörtleri sayabilir misin?
İlişki olarak ya, flört olarak olmuştur bayağı.
Ne kadar?
Evet, güzel.
Bye bye.
Yani
<laughs>
Yo, benim için de aynı şey çünkü.
<laughs> o da çok değil ya.
Ha öyle mi?
Evet.
sekiz dokuz tane flörtüm olmuştur. O kadar fazla değil. Bence.
Tamam, güzel.
Senin için bu sayı ne?
Belki geçmiştir. Ama ben böyle çok hani gerçekten hayatımda tutmak istediğim birini aramak istiyorum, bulmak istiyorum.
Erkek çok orospu.
O yüzden çok değişti böyle.
Kendin hakkında olumsuz üç özellik sayar mısın?
Kilomdu. Bunu da zaten değiştirmeye çalışıyorum. Bu birincisi. Belki şu anlık biraz dövmelerim.
Aa.
Ne dövmesi?
Evet, çünkü hani on dört on beş yaşında, on altı
Çok erken.
on dört on beş yaşında nasıl abi?
yaşında yaptım.
Zaten çok erken ne amına koyayım. dört yıl önce sanki amına koyayım dün gibi hatırlıyordur ne zaman yaptığını da. on sekiz yaşında bir şey. on dört on beş yaşında ne dövmesi amına koyayım ya?
Çok erken.
Evet, kesinlikle.
Çok erken.
Onun dışında bir şeyim yok ya.
Bence buradan izleyen genç arkadaşlarımıza da söyleyelim. on üç on dört yaşında eminim kanınız hızlı akıyor. O gençlik hevesi, o şeyle bir dövme yaptırmak istiyorsunuz ama ilerleyen dönemlerde kafa yapınız iyice oturduktan sonra bu dövmelerinizden pişman olabilirsiniz.
Ya nereye akıyor kan hızımız amına koyayım? Bir dur ya, kan kendine kan desin.
O yüzden yaptırırken iki defa, üç defa, hatta beş defa düşünmekte fayda var.
Çok uyarıyorlar ama
Oğlum yasak değil mi? Ya sence amına koyayım. Yasaklar şey yapacak. Aa yasak ben yapmayayım ya. Ya dövmeyi yapmak üf, yasak. Ah keşke böyle olmasa falan mı yapacaklar zannediyorsun amına. Keşke herkes yasak, yasaklara uysa.
sen zaten o kafayla dinlemiyorsun.
Tabii.
Ya ben ne, ne şey yapacağım, çekineceğim, benim vücudumda diyorsun ama sonra öyle olmuyor.
Hı hı. Evet, kesinlikle
Yasak değil ki. Nasıl yasak değil? Nasıl yasak değil? Abi baban ne iş yapıyor? Bab ne yapacaksınız lan benim babamın işini? Keşke. Nasıl yasak değil la? Oğlum anasının babasının Allah'a izin verirse yaptırır. Öyle mi?
arkadaşlar. Yani anne babalarımız veya büyüklerimiz boşa demiyormuş gerçekten. O yüzden bir de en azından abinizden, ablanızdan bir tavsiye olsun size.
Bir ilişkide senin için en önemli değer nedir?
Bence saygı en başta olmak, olması gereken bir şey. Bence saygı olmazsa zaten ilişki olmaz ki daha önceki yaptığım hatalardan dolayı söylüyorum bunu. Yani en önemli şey bence saygı. Sonrasında da bence sevgi gelir ya. Aşırı bağlılık ve sevgi.
Manitanızın yanında osurmak saygısızlık mı?
Bence samimiyet belirtisi.
Arkadaşlar şimdi ben giriyorum bir devreye. Red flag, green flag oynuyoruz. Hatta önce senle başlayalım.
Başlayalım.
Tamam mı? Her hafta sonu arkadaşlarıyla kulüpte sabaha kadar takılan erkek.
Red flag.
Red flag.
Başka bir şey denemez buna.
<laughs> Red flag. Tam zamanlı kripto trader'ıyım deyip düzenli geliri olmayan ve bir hafta battım bir hafta çıktım diyen erkek.
Oo.
Yok, ben seviyorsam bassın çıksın, beraber de çıkarız, beraber de batarız.
Eyvallah be, helal olsun be. Bir alkış, bravo, tebrik ediyorum. Üç ayrı dating uygulamasında hala aktif olan erkek.
Red flag.
<laughs>
<laughs> Benim amına koyayım. <laughs>
Sürekli ben öyleyim, ben böyleyim, benim huyum bu diyerek tartışmada sorumluluk almayan erkek.
E, tabii ki de red flag. Bir tane iyi bir şey söyle bana ya.
Tabii ki de red. <laughs> İlişkide ortak bütçe uygulamayı teklif eden, harcamaları şeffaf tutan erkek.
Tamam, olabilir. Ben zaten hani genellikle e, o yöndeyim.
Tabi hasta mısın, hastayım.
Hani direkt hepsini o ödemesin.
Hı hı.
Ben de ortak ödeyelim. O yüzden hoş olabilir.
Hı hı. Arabasına inanılmaz takıntılı, Instagram'da durmadan arabasını paylaşan araba takıntılı erkek.
Red flag.
Red flag.
Red flag bu. Red flag. Erkek olarak bile ben bile biraz şey diyorum. Ne oluyor zamana?
Sana geçtik kardeşim benim şimdi. Sosyal medyada son görülmesini ve çevrim içi bilgilerini gizleyen kadın.
Red flag ya.
Red flag abi bu ya.
Harbiden direkt.
İğrenç bu amına koyayım.
Red flag diyorsun. Arkadaş grubuyla tatile çıkıp tatilde ya ben kafamı dinlemek istiyorum deyip telefonumu uçak moduna alacağım ve haberleşemeyeceğiz diyen kadın.
Bu da red flag.
Red flag kapa ilişki bile yok olur.
Ortak fotoğrafınızı daha ilişkinizin
Red flag ne ya? Green flag, green flag demek. Kim beni arıyor? Babam. Allah kahretsin. Ne oldu amına koyayım yine ya? Alo abi. Sidik waa soo socdaa malaynaya. Tamamdır.
birinci ayında kendi profil fotoğrafı yapan kadın.
Green flag ya direkt.
Ne?
Green daha ilişkinizin birinci ayında kendi profil fotoğrafı yapan kadın.
Green flag ya direkt.
Green flag.
O ne demek ya?
Aynen öyle.
Direkt
Ne demek yani? Sevgilisiyle birlikte mi profil fotoğrafını yapan?
diyorsun.
Direkt.
Kendine
Gavat mı? Ya kadın bir şey koyuyormuş. Oğlum çok güzel aslında bu.
ait arabası yokken senden düzenli olarak sürekli beni buradan alır mısın? Gece
Belli ediyor oğlum. Şşş.
Manitam var kardeş falan demek istiyor kız, anladın. Erkekler için green flag arkadaşlar.
Geç döneceğim, beni buradan alır mısın diye ricada bulunan kadın.
Red flag ya. Bence ben şoför değilim, taksi de değilim.
<laughs> Beraber çekindiğiniz fotoğrafları şimdiden düğün fotoğraflarımızı ekliyorum deyip Instagram'da paylaşması.
Direkt red, red flag yani. Red flag. O da red.
Red flag.
Ee, yani o biraz şey arkadaşlar yani.
Evet
No, ya bir dur.
arkadaşlar oyunumuz bitti. Red flag, red flag, green flag oyunumuz böyleydi.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Daha demin hani şey sordun. Buradan alır mısın, şuradan alır mısın diyor.
Evet.
E, kız akşam yalnız mı kalsın? Sen onun sevgilisi değil misin? Erkek arkadaşı değil misin?
Ya ben mesela farklı arkadaşlarıyla buluştuktan sonra her zaman atıyorum her gün bir yere gidiyor. Her gün beni kendisini almasını istiyor. O birazcık saçma bence. Her gün her gün olmaması gerekiyor bence.
Ama normalde alırsın yani.
Diyor ki haftada bir olsa mesela bu.
O, onda sıkıntı yok.
Ya aşkım ben akşam dışarı çıkacağız
Haftada bir kardeşim,
O boynunun
mesela
sen de abartma aman abi. Haftada bir falan ne ya.
borcu, onda sıkıntı
öyle ama.
Ben böyle şeylerin lafını yapmam.
yok. Onda <laughs> harbi sıkıntı yok.
Duydun mu borcu?
Ama haftada yedi kere çıkarsa siktir git amına koyayım derim yani.
Bunu borcu diyor kardeşim. Evet arkadaşlar.
Böyle yaparım vallahi. Mazot parasını at, mazot parasını kardeşim, boş yapma.
Red flag, green flag oyunumuz bitti. Soru, soru sırası sendeydi sanırım.
Aynen.
Evet, soru sorabilirsin.
Sence şu anda neden yalnızsın?
İşte dediğim gibi kendi enerjimle uyuşan birini bulamadığım için. Bir de bazen kendim yalnızlığı tercih ediyorum öyle. Gene hoşuma gidiyor. Ama tabii ki de hayatımda biri olsa çok da güzel olur. Uyuştuğum.
Ben hafif bir cilve sezdim ya.
Bence enerji olarak çok yüksek birisi. Sende de o şeylik var. Babacanlık, o şeylik, oturaklılık var. Bakalım, ben şu ana kadar şeyi seziyorum arkadaşlar. Bu olur gibi hissediyorum. Devam edebiliriz, evet.
Seni en iyi tanıyan arkadaşların seni nasıl tarif eder?
Güvenilirliğiyle tarif ederler. Daha çok samimi bulurlar. Onun dışında eğlenceliyimdir bence genel olarak. Beraber zaman nasıl geçtiğini bilemeyiz. Genel olarak arkadaş kavramım yok, dost kavramım var. Arkadaşım çok olmaz ama dostum bir tane olur, has olur. O yüzden arkadaş çok değil, dostum olur ya, öyle diyeyim.
Arka planda da yakın arkadaşları da burada. Beyler bir kelime istiyorum sadece. Senden ayrı, senden ayrı e, arkadaşınızı tanıtmak için.
Yani Emir bence güvenilir biri gayet.
Güvenilir diyorsun. Sen?
Dost yani.
Dost diyorsun. Eyvallah. Güvenilir ve dost şeyleri geldi. Devam.
Çok düşündüler ya.
Kendinde en sevdiğin ve en sevmediğin özelliğin nedir?
İlk önce sevmediğimden başlayacağım. Çok dik kafalı olabiliyorum, inatçı olabiliyorum. Ama bazen hoşuma da gidiyor inatlaşmak. Ama yine de bazen sevmediğim de oluyor. Çünkü karşı tarafı çok rahatsız edecek derecede bazen yapıyorum. Sonrasında farkına varıyorum. En sevdiğim özelliğim. İşte dediğim gibi böyle çok neşeli, enerjik bir insanım. Bu huylarımı seviyorum. Hep de böyle.
Peki kıskanç mısın?
Kıskanç mıyım? Yani yerine göre
Kıskançlık bende de çok fazla yok arkadaşlar. Ama ben başka erkek benim kırmızı çizgimdir ya. Yoksa kalan hiçbir şey beni çok rahatsız etmez. Sikimde olmaz çoğu şey. Başka erkek kırmızı çizgimdir.
tabii ki de kıskanmam lazım.
<laughs> Güzel.
Burcun ne?
Koç.
Senin?
Akrep.
Nasıl biliyor musunuz?
Çok bilmiyorum da ben çok kıskancım ya.
Ee, olur olur.
Akrepler de genelde öyle oluyormuş galiba.
Olur olur olur.
<laughs> Alır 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 alır.
Hayatta en büyük pişmanlığın nedir?
Yalan söylemek bence ya. Bu genel olarak sadece bir kız arkadaşına değil bence. İnsanlara da yalan söylemek bence en büyük pişmanlığım.
Bir pişmanlığınız var mı? Geçen sormuştum anneme, aileme falan böyle sohbet için. Şimdi çok güzel oldu. Soru geldi. Bir, bir pişmanlığınız var mı lan chat? Böyle bu her şey yalan var. Yani böyle bir ya ne bileyim abi en büyük yalancı bu çocuk kesin. Lan yalan, ha, bu arada iyi dedim lan şimdi yalan söylediğim için falan dedi amına koyayım. Hangi konuda? Ya herhangi bir konuda bir pişmanlığınız var mı? Kadın adına dörtte yaptığım dörtte yaptığım sevgili. Abi babama fuck buddy ne demek demiştim sekiz yaşında.
Açık açık da söylüyorum yani yalan söylemek.
Ne?
Peki bıraktın mı bunu yapmayı?
Bıraktım. Bir kere olmuştu, büyük bir yalandı ve bıraktım.
Yeni mi bıraktın?
Rivaldo sen ne saçmalıyorsun sabahtan beri?
Zaten ben de yalanın pembesinden, beyazından, her türlüsünden nefret eden bir insanım. Ya bilmiyorum, çok kırmızı çizgim böyle.
Yok kardeş bizde
Sen
O yüzden
pişmanlık olmaz.
de kullanmıyorsun hiç yalan.
evet, sevmiyorum.
Eskiden söyler miydin peki?
Hani çok nadir, o da aileme. Hani eskiden hani şuraya gidiyorum ama buraya giderim.
Hı hı. Ya o olur, onlar olur canım.
Tabii canım, o herkes olur.
Evet.
Eğer ki sana geçmişin, geleceğin veya şu anki hayatınla alakalı öğrenmek istediğin bir şey söyleyecek sihirli bir lamba bulsan ne öğrenmek isterdin?
Bence ne zaman öleceğimi.
Ne zaman öleceğini?
Evet bence de yani ona göre
Yok oğlum bu öğreneceğin son şey amına koyayım ya.
yaşarsın.
Gerçekten bunu öğrenmek ister misin?
Evet.
Mesela ama atıyorum elli beş yıl sonra öleceksin diye öğreniyorsun. Okey, yaşıyorsun hayatını ona göre falan. Peki ya mesela bir yıl sonra öleceğini öğrensen?
Daha dolu dolu yaşarım, daha güzel.
Gerçekten mi?
Yok
Evet.
Bence bilmiyorum.
yok ya.
Ben mesela bu konudan hep şeyi olurum, biraz böyle bir tırsarım.
Çok stresli. Aynen psikolojiyi siker arkadaşlar o.
Yok ya, ben tırsmam, hoşuma gider yani. Ona göre yaşarım, ona göre planımı yaparım.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta dünyanın bir sonu var ve bunu bilmeyerek ilerliyorsun. Bence bu daha zor.
Sıçmış saçmalamış.
Buradan arkadaşlarımıza söyleyeyim. Herkes yarın ölecekmiş gibi yaşasın hayatı. Dolu dolu yaşasın. Sana on milyar dolar versem şu anda alırsın değil mi? Şu an hiçbir şey karşılık demesem.
Alırım. Tabii.
on milyar dolar veriyorum ama yarın öleceksin desem alır mısın?
Almam yine de.
Almazsın. O yüzden hayatımız demek ki on milyar dolardan çok daha değerli. O yüzden hayatımızı dolu dolu yaşamamız gerekiyor. Hepimiz yarın ölecekmişçesine yaşayalım, ertelemeyelim hiçbir şeyi.
İyi dedik ha.
Hemen harekete geçelim. Bu soruya cevabını merak ediyorum ben.
Ben de aynı şekilde ya.
Ö- gerçekten mi ya?
Öl Harbiden aynı şeyi ben de isterdim.
İnanamıyorum. <laughs> İki tane manyak karşımızda
Gerçekten.
Yaş kaç? yirmi üç.
arkadaşlar. Evet arkadaşlar, paravanı kaldıracağız ve tanışacaksınız. Kalan sorulara öyle devam edeceğiz. Ama geçmeden önce şu anda eğer ki devam etmek istiyorsanız, karşınızdaki kişiyle uyumlu olduğunuzu düşünüyorsanız böyle yapıyorsunuz. Eğer ki uyumsuz olduğunuzu düşünüyorsanız ve devam etmek istemiyorsanız böyle yapıyorsunuz. üç, iki, bir, buyurun. Süper, harika. Evet arkadaşlar, ikinizden de devam kararı geldi.
Şimdi ne olacak acaba?
O zaman paravan kalkıyor ve arkadaşlarımız birbirlerini görmeye başlıyorlar. üçten geriye doğru sayıyorum ve gözlerinizi açıyorsunuz. üç, iki, bir, buyurun.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Bu arada ismini unuttum.
Emir. Senin ben de unuttum çünkü.
Ha, tamam. Azra bende.
Memnun oldum tekrardan.
Ben de memnun oldum.
İsimleri unuttular ya lan.
İlk görüşte en çok beğendiğin ve dikkatini çeken şey neydi?
Yakışır.
Gözler.
Tamam.
Bence gözler yalan söylemez.
Doğru.
Gözler bence de en önemli olan şey ilk başta. İlk randevuda asla yapılmaması gerektiğini düşündüğün şey nedir?
İçmek.
Alkol almak.
Evet. Kesinlikle bence yapılması gereken.
Evet.
Kız vallahi oha nasıl unutabilirsin?
Bence de katılıyorum sana.
Ben de aşırı fazla temas diye düşünüyorum ben.
Çocuk beğendi.
Tabii o da var. Doğru dedin. Seni en çok ne kızdırır ve bununla nasıl başa çıkarsın?
Bence saygı duyulmaması tekrardan dediğim gibi. Ve aşırı argo konuşulması herhangi bir kavgada. Bence sakince durup birbirimizi dinlememiz lazım. Bir konuda
Arkadaşlar ben genel olarak bakın yemin edebilirim. Genel olarak beni en çok rahatsız eden ve sinir eden şey birinin benimle sürekli böyle salak mısın, mal mısın falan sürekli demesi. Oysa ben normalde böyle şeylerden alınmam. Ya belirli bir, bir kesim insan böyle şeyler diyebilir diyeceğim de.
uyuşmuyorsak diye düşünüyorum.
Beni çok sinir ediyor.
En son ne zaman ve neden ağladın?
Film izledim, o yüzden ağladım. <laughs> Yani duygusal bir ağladım.
En son ne zaman ve neden ağladın?
Film izledim, o yüzden ağladım. <laughs> Yani duygusal bir ağladım. Onun dışında hatırlamıyorum.
Hep birlikte.
En sevdiğin dizi ne?
Şey, Netflix'te You var, biliyor musun?
Abi sen saat kaç?
Evet.
altı.
O.
Senin?
Dark ya benim Netflix'te bilim kurgu.
Dark.
İkisini de izledim ama bitirmedim. Dark'ı ilk sezonunu bile izlemedim. You beşinci sezon mu ne? Şu an altı sezon mu bilmiyorum. beş olması lazım. Abi iki bölüm izledim. Hiç sarmadı. Hiç sarmadı. Bok gibiydi. Ama devam edeceğim yani. Bitirmem lazım.
En sevdiğin sanatçı, şarkıcı?
Eskiden Teoman'dı ama sonra değişti.
Hı hı.
Şu an yüksek ihtimalle Yalın, Kenan Doğulu tarzı.
Teoman'ın bir tane şarkısı vardı çok beğendiğim. Dur ya. O, onun şarkısı mıydı neydiler? Sevdim bir kere başkasını sevemem. Deli diyorlar bana desinler değişemem. Onun şarkısı mıydı? yüz elli kilo beş kilo iyi mi? yüz, ha bir, ne? Hayır. Değil miydi onun? Evet. Anıl nasıl hayır amına koyayım?
Duman ya benim net.
Duman.
Aynen öyle.
Tamam, şimdi devam edebiliriz.
En büyük korkun nedir? Bu korkuyla yüzleştin mi?
En büyük korkum yalnız kalmaktı.
Onun onun amına koyayım.
Gerçekten yalnız kalmaktı ve yüzleştim. Üstesinden gelebildim mi?
Evet ben o şarkıyı ben çok sevdim eskiden.
Bence evet. Üstesinden geliniyor bir şeyler korktuktan sonra.
Yalnızlık güzel bence biraz.
Başına gelince. Efendim yalnız kalmak mı?
Yalnızlık bazen güzel.
Yok be. Bence kimsen olmayınca çok da güzel bir şey değil gibi.
Ve peki.
Yani şey güzeldir, insanın yalnız başına evde vakit geçirmesi çok keyifli bir şeydir.
Kendini dinlemesi.
O şekilde konuşuluyor.
Aynen, sen ondan bahsetmiyorsun ama bence.
Ben genel bir yalnızlıktan.
Yani sen genel olarak kimsenin olmamasından bahsediyor o.
<laughs> Aynen.
O zaman tabii ki de kötü.
O çok kötü bir şey bence de.
Doğru.
How I Met Your Mother'da da bir laf vardı. Dünyanın en efsane olayını da yaşarsan yaşa, orada onu beraber yaşayacağın ve göreceğin arkadaşların olmadığı sürece bir hiç diyordu.
Hmm, çok iyi.
Türkçe'ye çevirince anlamını yitiriyor. <laughs>
Yo anlamını yitirmedi.
Bir ilişkide aşk mı daha ağır basmalı, mantık mı?
Gayet de düzgün ve güzel oldu.
Aşk ya. Bir ilişki içindeysen aşk. Daha ağır basmalı.
Kız çok güzel, erkeği hak etmiyor. Ya kızlar yapmayın oğlum. Çocuk da çok yakışıklı çocuk. Bak ne güzel giyinmiş, kaslı amına koyayım böyle edepli falan filan bla bla bla. Gayet de temiz bir çocuk.
İhanet
Hatta ben kendi kişisel e, Şeyimi sorarsanız ben bence çocuk bile taşıyor bu arada şeyi. Bence çocuk bence daha güzel, yakışıklı mı diyeyim, ne, ne biliyorum.
Affedebilir misin? Hangi şartlarda?
Asla ve asla affetmem ya.
Erkek outclass etmiş.
Hani toksikliğe
Bence de Jon Snow değil mi? Yani biz kibarlığımızdan sabahtan beri bir şey demiyoruz da kızlar.
eyvallah derim ama bir yerden sonra ama ihanete asla evet diyemem.
Doğru.
Kendine olan saygısı olan olan bence yapamaz zaten.
Bence de reddeder.
Gelecekte mutlaka gerçekleş, gerçekleştirmek istediğin bir hayalin veya hedefin var mı?
Bakacağız.
Karavanla gezmek galiba.
Çok iyi bu arada.
Evet.
Harbiden ben de aynı şekil isterdim. Anlaştık o zaman.
Bence de anlaşıldı. Son soruyu da soruyorum.
Anlaştık dediyse hiç reddetmez.
Şimdiye dek seni en çok etkileyen hayat dersi ne oldu?
Birine çok güvenmek bence ya. Tanımadan güvenmek özellikle. En çok arkasından vuran insanın şey diye düşünüyorum.
Tanımadan güvenmek ne demek ya?
Zaten güven zaten zor olan bir şey.
Aynen öyle. Bir de ilk defa güvenince sıkıntı oluyor.
Yanlış kişilere güvenince.
Evet arkadaşlar, sorularımız bitti. Birbirinizle sormak istediğiniz sorularınız varsa birbirinize şu anda, şu an onun için doğru zaman birbirinizi tanımak istiyorsanız biraz daha.
Senin var mı?
Yok da gözlerin ela mı?
Bilmem, olabilir.
Gözlerin güzelmiş.
Bazen kahverengi, bazen ela değişiyor. O zaman ela demek ki.
Boyun kaç? Boyun kaçtı bu arada?
bir yetmiş.
bir yetmiş. Daha uzun gösteriyorsun.
Ya dinlemiyorsun, o kadar konuştuk
Oğlum bu, bu nasıl bir yetmiş? Bu bayağı uzun duruyor lan.
Ama daha uzun gösteriyorsun.
burada.
O yüzden sordum.
Olabilir belki.
Harbiden. Kilon kaç bu arada? Onu da soruş, sormadım.
<laughs> O sorulmaz kardeşim benim.
Söylemeyeyim artık.
Kızlara sorulmaz değil mi?
Ee, o sorulmaz, aynen öyle. Bu arada ikinizin de bence kombinleri çok güzel. Senin de evet arkadaşlar, siz kıyafetlere göre date değil bu biliyorum
Teşekkür ederim.
Lan kadının yaşını soramıyoruz. Kilosunu soramıyoruz. Ne soruyoruz amına koyayım?
ama bence kombinleri çok güzel. Siz ne düşünüyorsunuz kombinleri hakkında? Üçten geriye doğru sayıyorum ve karşınızdaki kişiyle devam etmek istiyorsanız bu işareti, devam etmek istemiyorsanız bu işareti yapıyorsunuz. Hazır mısınız?
Kay hoş geldin.
Üç, iki, bir, buyurun.
Ne yaptın?
<laughs>
Ne yaptın görmedim.
Evet, yaptığınız işareti şimdi birbirinize doğru gösterin ne yaptığınızı.
Ayıp.
Evet.
Sağlık olsun.
Olmaz. Sağlık olsun.
Sağlık olsun.
Tanımak da güzeldi.
Tabii canım. Tabii.
Kesinlikle. Neden? Bir iki kelime nedenini alırım.
Ya ben birazcık dış görünüşe önem gösteren bir insanım.
Alırım senden. Aha.
Şahsen
Öldürseydin amına kodum.
dış görünüş olarak çok etkilemedi.
Anladım.
O yüzden de hayır.
Oğlum ben üzüldüm lan. Oğlum ayıp lan. Mehmet miydi neydin ama Emir miydin ya, ayıp lan.
Fiziksel olarak seni ilgini çeken birisi gibi gelmedi dedin.
Aynen. Evet.
Muhabbetiniz çok tatlıydı bu arada. İkiniz de muhabbet sırasında birbirinize bu işareti yaptınız. İkiniz de birbirinizin muhabbetini beğendiniz. Ama fiziksel olarak sen dedin ki ben etkilenmedim. Olabilir tabii ki de. Senin demek istediğin iki bir şey var mı?
Yok yok, canı sağ olsun.
Yok. Gayet
Zaten
Senin de canın
eğlendin.
evet
sağ olsun.
Evet.
tabii ki de.
İki arkadaşımızın da Instagram'larını bıraktık arkadaşlar. Ulaşmak isterseniz kendilerine ulaşabilirsiniz.
Emir'in instasına bakalım mı?
Vallahi çok keyifli bir programdı. Teşekkür ederim geldiğiniz için, kırmadığınız
Bakalım şimdi yorumlara. Çocuğun kafa yapısı olarak okeylemesi ama dış görünüşü nedeniyle reddetmesi benim başımı da öne eğmedi. Benim başımı kopardı. Oba. Çocuğun hayır demesine çok sevindim. Bir haftada kızın tüm enerjisini sömürdü. Sömürürdü. Oğlum siz kızlar doğru mu bildi lan acaba çocuk hakkında? Emir'in instasını alıp söveceğim. Sa yapmayın, salak mısınız? Çocuk manitayı kıskandırmak, laf sokmak için katılmış.
İlk defa bir kız çok olgun geldi videolarda. Gerçekten eğlendiğine bile sağlık olsun dedi. Tekrar görmeyi çok isteriz herhangi bir programda. Yok. Umut vermedi diyen çocuğun attığı bakışlar. Oğlum harbiden bu arada ya. Abi kamera düşmüş gibi. Yo ben yaptım, aşağı doğru aldım. Oğlum çocuk bu arada çok iyi bakmıyordu. Ee, bakmıyor muydu? Ben mi malım? Çocuk gayet iyi bakıyordu. Emir Deccal. Gel Emir'e bakalım. Emir nasıl bir şeymiş bakalım. Emir. Emir Deccal. Baba iki bin beş yüz takipçisi var Emir'in.
Senden düzenli olarak sürekli beni buradan alır mısın, gece geç döneceğim, beni buradan alır mısın diye
Çocuk kendini edit mi yapmış?
ricada bulunan kadın.
Red flag ya. Bence ben şoför değilim, taksi de değilim.
How's man talk about pressure?
<laughs> Kendini edit yapmış ama.
I don't feel pressure. Send a text on the chat line, give out some testers, then back to my leisure. I got bro.
Kendine ait
Ay çocuk kendini edit yapmış amına koyayım. Kız kurtulmuş. Oğlum çocuk